Ey beni uçurmayan yer çekimim. Kuşku duyuyorum. Kan tadıyorum. Kabuslar görüyor, çığlıklar duyuyorum. Ey beni insan kılan çaresizliğim. Görüntüm. Üzgünüm. Artık nasılsın diye soramıyorum. Farkları sıklaştırıyor inançlar ön saflarda. Selalar okunuyor minarelerden her gün. Selalar yazıyor gazeteler kocaman puntolarla. Bilinmeze eğilen boyun, bilinenin kalbine dikiyor artık gözünü bu dünyada. Yaşıyorum da gibi ama cesaretim yok. Gururum da. Bir kalbim var dağlara gebe. Gölgeme rastladıkça depremlerle dövüyorum. Ama utanç kararlılığını korumaya devam ediyor inatla. Bir yıkımdan beni korumasını beklemek aptallıktır. Biliyorum. Ama üstüme çöken şey keşke taş gibi olsa. Gece gibi olsa da uyansam. Nefes gibi ağır olunca çöküyor üstüme şu insanlık denen kurmaca. Bir kuşağın içinden geçiyorum. Tüm kırıklarıma rağmen tek parça. Bir bütün olarak. Çıplak. Çıplaklığımın üzerine renk renk kumaşlar fırlatarak ve dökerek içimdekileri. Yüzleştikçe titriyor mimiklerim, cümlelerim. Aynadaki parmak izlerinin lekesi silmekle geçer mi? Hadi diyelim ki bir şekilde geçti. Peki ya bakış izlerinin lekesi? Bakmakla geçer mi? Sorun. Öyle alışmış ki çözümsüzlüğüne fark etmiyor bile beni. Bir çare olduğundan belki bir farkındalık. Ya da varlığını sürdürmesi gerekirken yalnızca öykülerde, onu tutup bir şiire alet etmenin bedeli olabilir. Kör etmek sorunun gözlerini. Ama gördüm, henüz yaşıyorken, henüz kesin olarak bilinememiş bir alemin birikimini yapmanın bedelini. Bildim. Çünkü henüz uyumamışken de bir kabus gibiydi. Okudum. Çözmeme değil ama anlamama yetti. Saplamadım olması gerekeni bir bıçak gibi. Etmedim iyilen bir hastayı. Dikmedim zorla toprağına. Demedim iyileşeceksin. Bir hırs ya da benlikteki yerini alabilecek bir sinir tortusuyla sallayıp da kolumu atmadım taşlar ikonik bir binaya. Ya da haklılığımı kanıtlamak için yazın en güzel aylarında uçurmadım iki yüz yirmi bin kişiyi bir bombardıman uçağından çıkan Little Boy isimli bir bombayla havaya. Yıkıldı empatinin köprüleri. Farklı bir düşünce ve farklı bir kültür imha silahıyla. Yaşanan her şey kalbimin, gözlerimin, sırtımın tam arkasında. Ve giden her nefesten sonra aldığım bir yenisi daha oldukça kırbaçlıyorum insanlığımı onunla.
Enkazıyım altında. Reddedişlerim gibi sarılmak istemiştim altında kaldığım enkaza. İnanmak istemeyişlerim gibi direnmiştim de sahiden. Zamansızlığında anlamaya çalıştığım gibi değilmiş zamana karar vermişlerin getirdiği laneti. Yalnız zamanı gelince anlamak ve unutmak gerekliymiş lanetin asaletini. Değilmiş henüz zamanım. Verilmemiş yerime kararım. Uçurulamadım küçük bir çocukla havaya uçurtma gibi. Ağızdan çıkacak bir kelimeye kilitlenmiş kulak. Bekliyor nefesi sofraya koymak için kelimesini. Bekliyor açlığını dindirmek. Bekliyor çocuklarını büyütmek. Bekliyor yangına arka çıkıp yön vermeyi bir rüzgar gibi. Bekliyor sanki bir gün karşılaştığında yanından öylece yürüyüp gidebilecekmiş gibi. Bekliyor büyük bir adam doğurmak için bir tayyareyi. Ve ateş. Çiçekler kan ve ateşle sulanıyor bu hak hipodromunda. Ve insanlık bir çiçeğin benliğine gizleniyor bu kanla sulanmış tarlada. Anlar mı postal çiçeğim? Boynu altında bükülmüş bir çiçeği. Aksi iddia edilebilir mi? Gölgelerin her gecenin koynunda güneşi beklediğinin. Ey beni insan kılan çaresizliğim! Dokuz köyün dokuzundan da kov beni. Ey beni uçurmayan yer çekimim! Unutma. Belki de bir gün hiç farkına varmadan uçabilirim. Bir uçurtma gibi havaya.